Öğretmenine aşık olmak. Çok derin bir konu. Aşırı derin. İlk uzun videomda Japon yazarların sosyal olmamasından dolayı fantezi alemleri çok fazla darbe görmüş. Bu darbenin kalıntısı olarak birçok başarısız anime, özellikle romantik anime görmüşüzdür. Ama hiçbiri Kuzu No Hokai gibi olamaz. Çünkü sanatın anasını
Sanatı nasıl böyle şeyler için kullanırsın? Amcık!
Çok da uzun olmayan animemiz 2017 yılında çıkmış bir romantik ergen dram animesidir. Öte yandan animenin gerçek hayatta uyarlanmış dizisi de vardır. Ben izlemedim. Konusu Harami ve Mugi adlı iki ana karakterimizin kendi öğretmenlerine aşık olmasını anlat. Çok güzel hikaye değil mi? Bu iki arkadaş kendi öğretmenlerine aşıktır. Öğretmenleri bunlar daha milli olmamış diye siklemezler. Sonra ana karakterlerimiz ne hikmetse tanışırlar ve ikisinin aynı olayları yaşadıklarını fark edince hazır tanıştık aya, sapta kalmayalım, öğretmenlerimiz kıskanır ayağa, sevgili olalım.
Ne yapıyorsunuz lan? Birbirinizi mi sikiyorsunuz?
Çok güzel fikir ya. Çok güzel ha. Akılları hala öğretmenlerindedir. Bu iki arkadaş ilişkileri sürece öğretmenlerini hayal ederek birbirleriyle vakit geçirirler.
Neyiz? Yani bizim gibilere ne diyorlar?
Birbirimizi siktik Suat. Bu
Hayatımda böyle bir fantezi görmedim ama. Öte yandan öğretmenlerin dikkatini çekmek için her şeyi yaparlar. İnanılmaz hikaye değil mi? Netflix'teki ergen dizilerin bile ağırlığı var lan. Yani orada bile yine de bir düzgün bir hikaye görüyorsun. Ama bu ne lan? Bir de bu anime My Anime List'ten bayağı yüksek puan almış. Yazarı tebrik etmek gerek. Çünkü böyle gereksiz işlerin tuttuğunu görmüş. Hızlıca parayı kazanmak için
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
bu işi yapıp geri çekilmiş. Cidden mantıklı bir iş. Belki ileride ben de benzer proje yapabilirim. Her an her şey olabilir. Sonra dedim ki böyle olaylar gerçek hayatta var mı? Bir Türk olarak tabii ki de Asya'da bir örnekle geleceğim. Çünkü Asya'la fantezimiz telif yememek için fotoğraf koymayacağım. Güney Kore'de 33 yaşında iki çocuklu kadın öğretmen ortaokuldaki 15 yaşındaki ve bıyığı olmayacak oğlanla aralıksız 5 gün arabasında film izlemişler. Ve bunun sonucunda kadın hapse girmiş, oğlan ise okuldan atılmış. Yani böyle şeyler gerçekten de varmış. Türkiye'de de var da şöyle birkaç tane haber okudum da davayla kimse uğraşmak istemez.